Selamlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size bana çok sorulan sorulardan bir tanesini e, göstereceğim. Çelik halatı lüfer için dip takım ya da şamandıralı takım nasıl bırakıyorsun diye çok soruluyordu. Nasıl bağlıyorsun diye özellikle çok soruluyordu. Şimdi bağlayacağım ve göstereceğim. Bakın bu üçlü kancam, bu da benim çelik telim. Bu da bizim liderimiz. Ben bunu özellikle asist ipi jig, yani yeşil tercih ettim. Düğümü görebilmeniz açısından. Öncelikle kancamızı bağlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Çelik ipimizi kancanın üstüne koyuyoruz. Daha sonra çekip şöyle bir halka oluşturuyoruz bak. Çok basit. Şuradan bir halka oluşturuyorsun şöyle. Görüyor musun? Çok basit. Çevirdim, üstüne koydum, bir halka oluşturdum. Sonra halkanın dış taraftaki, bak dış, elim tarafında olan değil. Şu elimin tarafında olan değil. Dış tarafta olan ucunu tutuyorum şöyle. Kancanın büyüklüğüne göre beş ya da altı düğüm etrafında doluyorum. Bak bir, iki, üç, dört. Bu kanca için ideal çünkü bu küçük bir kanca. Daha sonra şurayı hiç bırakmıyoruz bak. Hiç bırakmadan şu köşeyi ıslatıyoruz. Ve şu kısa saptan dişimizle çekiyoruz. Ama buradaki şu üç parmağı bırakmıyoruz, yoksa dolaşır. Tamam. Daha sonra düğümü köşeye oturtuyoruz. Şöyle biraz sıkıyoruz ve köşeye getirtip bakın şöyle kancanın palasına, halkanın olduğu yere oturtuyoruz ve sıkıyoruz. Tamamdır. Şimdi bu buradan e, bunu yani kesmeden çıkaramazsın. Şu düğümün fazlalığını kesiyorsun tırnak makasıyla. Fazlalığını kestik. Tamam. Bakın. Şimdi bunu o an balığa göre arkadaki uç kısmı ayarlayabilirsiniz. Yani ben genelde yirmi santime kadar ayarlıyorum. Çünkü yutsa bile çenesine denk geliyor. Koparamıyor lüfer. Şimdi bakın şuraya çok basit şöyle bildiğiniz klasik, bak şöyle bildiğin klasik, ya böyle ya da böyle, hiç fark etmez. Şöyle iki tane geçiriyorsun içinden, iki ilmek, bir, iki ilmek geçiriyorsun, çok hafif çekiyorsun ama açık kalacak böyle halka bak. Gördün mü? Şöyle, tamam. Şimdi bu bizim liderimiz ya arkadaşlar. Bu bizim bildiğimiz florokarbon liderimiz. Şimdi hangi elinle düğümü atıyorsun bilmiyorum. Sen e, eğer benim gibi sağ elini daha çok kullanıyorsan şu kanca sağ elinde dursun. Şöyle. Şu halkayı tutuyorsun. Liderini bu halkanın içinden arka taraftan yüzüne doğru geçiriyorsun. Yani uç yüzüne bakacak. Tamam mı? Bak geçirdim şuradan. Daha sonra şu çelik teli üzerine birazcık sıkıyorsun. Çok değil bak. Tamam mı?
Sonra arkadaşlar şunu tuttuk ya bak. Üçlü burada. Şu da liderimiz geliyor. Lideri çek birazcık. Getir burada bunun üzerine şöyle bir halka yap. Gördün mü? Bak çok basit. Bir daha işte şu. Çevirdim. Üstüne halka yaptım. Sonra halkanın içinden beş altı tane ilmek at. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra buradan çekiyorsun. Tabi ıslatıyorsun. Şöyle ıslatıyorsun ve şuradan çekiyorsun bak. Gördüğün gibi mükemmel ötesi bir düğüm oldu. Sonra çelik telini de şuradan sıkıştırıyorsun bir güzel ve çekip birbirine yapıştırıyorsun şöyle. Daha sonrasında düğümü bir güzel sağlamlaştırıyorsun ve şuradan telin üzerine kapama düğümünü atıyorsun. Bir ters bir düz. Bir ters bir düz. Kapama düğümümüzü attıktan sonra dört beş ilmek yeterli olacaktır. Fazlalığını kesiyoruz. Jig pensesi bile kesmiyor ya. Çelik telimizin de fazlasını kesiyoruz. Bakın şu anda liderimize çelik teli eklemiş olduk. Çelik tel düğümü bu şekildedir. Ve bugüne kadar bizi yarı yolda bırakmadı. Kopmadı. Kopmaz. Lüfer de bu çelik teli kesemez. Çok ince olmasın. Çok kalın olursa da düğüm atamazsınız. Bakın ben ne kullanıyorum? Kaptanın on metre kaçlık olduğu yazmıyor ya. Ha, arkada yazıyor yirmi L B S bak. Kaptanın çelik telini almışım, denk gelmişim. Çin malı şöyle şurada yazıyor yirmi L B S diye. Çok güzel düğüm alıyor. Çok güzel düğüm atılıyor ee, ve kesinlikle yarı yolda bırakmıyor. Şöyle. Daha sonra liderimizin diğer ucunu fır döndüye ya da şamandıralı yüzdüreceksek e, şamandıradan geçirip daha sonra fır döndüye koyuyoruz ve kilitliyoruz. Çelik telimizi arkadaşlar e, liderimize bu şekilde bağlıyoruz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Rast gelsin, iyi şanslar arkadaşlar.